eFootball para hilesi yapmak için hemen hileler.org adresine girin. Google üzerinden hileler.org sayfasına girerek tamamen bedava ve ücretsiz hileler yapabilirsiniz. Android ve iOS cihazlarda çalışan, tablet veya telefondan gönderilen eFootball Coins hilesi için oyuncu adınızı girin. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes hilenin yapılışını öğrenecek. Ayrıca bu videoyu beğenip yoruma oyuncu adını yazan herkese ekstra hediyeler göndereceğim. Kanala abone ol, videoyu beğen ve yorum yap.